Herkese selam, bugün sizlerle kanalımızın başyapıtı olan serimiz FC 25'te kaleci kariyerimizin tam tamına 29. bölümüyle efsane bölümle devam ediyoruz. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi bugün transfer oluyoruz. Juventus'tan ayrılıyoruz. Zaten bu Allah belasını versin bu takımın. Yeni takımımız başlıkta da gördüğünüz gibi Paris Saint Germain'e transfer olacağız. Hemen imzayı atıyoruz. Messi'nin eski takımı biliyorsunuz. 276 bin aylık yıllık. Videomuzun ilk maçında rakibimiz Monaco. Kupa maçı, süper kupa maçı hem de. Kadromuzda bu şekilde Barcola sol tarafta, Skriniar defansta, Beyer ileride, Tchouameni orta sahada, Bob sağ tarafta. Efsane bir kadro. Mendes de sol tarafta. Kadromuz gayet iyi. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Kupayı alacağız. Maçımıza geçtik şimdi bizimkilerin vuruşuyla başlayacak. Ayağımızın tozuyla kupayı alacağız. Taraftarları direkt kendimizi sevdireceğiz. Bu arada kanalımı ilk defa izliyorsanız ve hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Soldan geliyor şimdi, içeri verdi Pizarro. O da geriye verdi Lamin. Lamin Yamal mı yoksa bu? Pizarro vurdu. Bizim Skriniar defansta. Tzolis sağdan fena geldi. Girdi içeriye, her an vurabilir. Vurdu. Fena kurtardık bir daha. Oğlum ya defans. Oğlum tutsanıza adamı ya. Yerden kalkamamışım, adam vuruyor. Kim lan bu lavuk? Top Lamin'de, vurdu uzaktan, yakaladım. Köşeye vurdu. Top bizde. Barcola neredesin oğlum? Verdim sana. Kaptırma sakın. Alamadı. Zolis. Tzolis mi? Tzolis mi? Son anda. Pasını verdi. Bir daha aldı. İçeri verdi. Vurdu. Lan nereye vurdu? Defans. Lamin verdi şimdi. Pizarro döndü. Top hala onda, vurdu uzaktan. Fena kurtardık. Çıktı mı? Korner. Beyler adamlar bizim kaleyi şut yağmuruna tutuyor. Rakip kalede tık yok. Pas oynadı şimdi. Aklı Uche. Top bizde. Bana verdi. Lan yapma. Oğlum. Altıma bıraktım diyebilirim. Şöyle direkt verelim yakına. Skriniar. Xavi. Oğlum nasıl atamadın? Lamin soldan fena koşuyor. Bizim defans armut herhalde. Allah'tan kurtardık. Adam bildiğin selam verdi, koştu soldan. Geldi, açtı ortasında. Adam vuracak. Kurtardık onda. Biraz açıldık şimdi. Pasla oynadı bu sefer de. Lamin top onda. Verdi içeriye. Tierney. Defans bende. Oğlum kalede var ya, ecel terleri döküyoruz resmen. Kolo Muani gördüm seni. Hadi lan Kolo Muani, koş at lan golü. Hadi lan aslanım. Hadi lan. Koş lan. Lan koş. Ver içeri pas. Çok güzel. Beyer. 90 artı 1 de attık lan. Beyer diyor ki bu maç bitmedi beyler. Uzatmalara gidiyoruz şimdi. Lan direkt penaltıya gelmişiz. İlk penaltıyı ben atıyorum. Sağ köşeye bıraktım. Hop. Kaleci mal oldu. Hadi bakalım nereye? Sol.
Bizim Gutierrez atıyor. Oğlum kalecinin üstüne vurmayın ya. Tzolis. Bence bu da sağ. Sola vurdu. Hadi lan. Lee Kang atamadı. Şimdi bizde Akluçe kurtardım. Kolomuani. Oğlum ne mal adamlarsınız ya. Bir penaltı atamıyorsunuz ya. Yersek bitiyor. Lamin geldi sağ. Sola vurdu. Kupayı da kaybettik. İlk lig maçımıza çıkıyoruz şimdi, hemen maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçtik şimdi, kendi stadımıza gelmişiz. Onların vuruşuyla maç başladı. Taraftarlarımızın önünde oynayacağız. Kupayı kaybettik ama moral bozmaya gerek yok. Hala ligi kazanabiliriz. Soldan geldi şimdi Smith, top onda. Bakalım orta açabilecek mi? Açtı ortasını. Vurdu mu? Vuramadı. Hala onda Bakva. Verdi pası, vurdu. Yedik golü. Adamlar bizim defansda çay içiyor resmen. Helal lan. Direkt gol attık. Gutierrez. Lan Kerem Aktürkoğlu buraya gelmiş. Çok güzel pas verdi. Emega. Top hala onda. Açtı ortasını. Kim vuruyor? Kimse vuramadı. Oğlum bizim Mendes kalk ayağa kalk. Emega. Oğlum çok güzel pas. Açıldık. Kurtardık. Ne oluyor lan? Offside. Verdi Aktürkoğlu. Sağ tarafa yine güzel pas. Cordoba girdi içeri, verdi. Aktürkoğlu bir daha verdi. Şanssız goller yiyoruz gibi. Siz ne dediniz bu işe? Soldan geliyor şimdi Emega, verdi pasını. Smith vurdu. Kurtardık. Çok güzel pas. B yerden Barcola. Kola gibi içti resmen. Golü de attı. Delap verdi pasını. Bakva. Tehlikeli. Vurdu. Dışarı. Adam var ya az daha beni kaleye sokuyordu. Çok korktum. Barcola'ya yollayacağız topu. Bütün toplar Barcola'ya. Beyer bir daha vur lan. Helal lan sana. Dakikalar 83. 3-2. Kazanıyoruz şu an. Lee Kang In. Aslan oğlum benim be. Sonun akrabası. Haberiniz var mı? Bizim maskota bak. Kafasına tükürdü. Gol yemeden maçı bitirmemiz lazım. Havadan yolladı. Uzaklaştırın. Felix'in önünde kalmasın. Tamam. Barcola şimdi de o koşuyor. Hadi bakalım. Lan önüm bomboş. Koş lan. Vur. Helal lan sana. Ve maç bitiyor. İlk lig maçımızda 4-2 kazanıyoruz. Şimdi zorlu bir maça çıkıyoruz. Rakibimiz Olimpik Marsilya. Hemen maçımıza geçiyoruz. Kalemize geçtik şimdi. Adamları stadına gelmişiz. Hocamıza söz verdik. Dedim ki hocam sen rahatta kal, bu maç bende. Højlund soldan fena koştu geldi. Girdi içeriye. Beyler önünü kapatır mısınız? Kapatamadınız. Bizimki vurdu. Enzo indirdi topu. Şimdi vurdu uzaktan. Üstümüze vurdu. Barcola sendeyiz. Kerry önü boş kaldı. Vurdu uzaktan. Kurtardık yine. Pas verirse sıkıntı. Verdi pasını, vurdu. Direkt. Şans bu sefer bizden yana. Bu sefer Barcola'ya pas yok. Attık direkt ileri. Kerry indirdi, vurdu. Yedik golü.
Nasıl yedik onu ya? Verdi pasını. Vurdu. Oğlum oha lan, nasıl vurdu öyle? Gördünüz mü top nasıl döndü? Kornerde pası oynadı. Kerry. Geçemedi bizim Bobu. Ama açtı yine de lan ortasını. Beyler sıkıntı. Tchouaméni vurdu. Barcola indirdi. Çok güzel. Beyer vurdu. Helal lan. Dakikalar 90 oldu neredeyse. Vurdu uzaktan. Uy oğlum son anda zıpladım. Bırakın bana. Bende. Tchouaméni al lan bir daha. Maç bitti. 1-1 berabere kaldık. Şimdiki rakibimiz OGC Nice'e karşı oynayacağız. Hemen maçımıza geçiyoruz. Bu da zorlu bir rakip. Stadımıza geldik. Şimdi adamların vuruşuyla maç başladı. Biz her zamanki gibi aynı formalarımızı giymişiz. Adamlar beyaz formalarını giymiş. Ndombele Galatasaraylılar hatırladı. Paul top onda, şimdi verdi pasını. Orakpo vuramadı. Paul bir daha onda. Moreira şimdi sağ tarafa vuracak. Kurtardım. Oğlum dur lan, çıkma top. Korner. Geldi. Açtı ortasında. Bizimki vurur. O da vurdu. Top bizde. Uy, Barcola. Ne güzel vurdu lan öyle. Ndombele verdi pasını. Paul vuracak. Defans önüne geçti. Kurtardık. Çıkmasın. Oğlum Munoz tut onu da ya. Yine bir korner. Bu sefer pasla oynamayı tercih etti. Aldı. İçeri verdi. Vurdu. Yakaladım. Helal lan Mendes bak. Hızlı reaksiyon verdi. Verdi içeriye. Arroyo. Verdi bir daha vurdu. Oğlum. Şu an var ya sağdan soldan her yerden geliyorlar. Aldı, içeri verdi. Viti bir daha verdi. Bombito vurdu. Onu da kurtardım. Beyler şu topu uzaklaştırın yoksa var ya alıp ben uzaklaştıracağım. Beyer vurdu uzaktan. Oğlum direkt.
Nico Williams direkt.
Skriniar. 2-0. Helal lan. Şaver'in önünde kaldı. Vurdu. Kurtardık onu da. İçeri pas çok güzel. Açıldık biz de yemedik. Şu an var ya kaleyi bildiğin ağları ördük, geçit vermiyoruz. Pasla oynadı. Ndombele. Oğlum Ndombele ne yapıyorsun ya? Chermiti top onda, verdi pası. Fena pas. Guessand kurtardık onu, bir daha kalktım. Dışarı vurdu. Ve maç bitiyor. 2-0 bu maçı kazanıyoruz. Milli araya girdik ve şimdiki maçımızda rakibimiz İngiltere'ye karşı olacak. Hemen maçımıza geçiyoruz. Bu video neredeyse bütün zor takımlara karşı oynuyoruz. Hemen maçımıza geçtik. Portekiz'e geldik şimdi, Benfica'nın stadındayız. Bizimkilerin vuruşuyla başladı. İnşallah bu maçı kazanacağız. Efsane performansa devam edeceğiz. Atağa çıkıyorlar şimdi. Stansfield top onda. Geçti bizim defansı. Ne yapacak? Geriye verdi. Vurdu. Direkt.
Trossard direkt.
Allah'tan direkler var. Soldan koşuyor şimdi Maddison verdi. Greenwood içeriye verdi. Stansfield vurdu. Kurtardık. Açıldım şöyle. Aldık mı? Oğlum elimden kaçtı bir an. Yakaladım tekrar geri. Sağ tarafa oynadık. Orası boş. İçeriye verecek mi? Verdi pasını. Oğlum oha, kurtarışı gördünüz mü? Açtı ortasını. Kim vuruyor? Vurdu dışarı. Oğlum defans aldı. Helal. Helal lan size. Uzaktan vurdu.
Top bende. İlk yarı bitti. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Şimdi yine Stansfield sol tarafa güzel pas. Vurmadı Greenwood. Şimdi vurdu. O köşeyi açık bıraktık. Adam vurdu. Greenwood içeriye verdi. Stansfield bir daha verdi. Gittens defansa çarptı. Bizim adam öldü gibi. Ama hala bizde. Leao içeri verdi. Fernandes bir daha verdi. Guenda golü attı. Stansfield verdi pasını. Madison uzaktan vuracak bakalım, vurmadı. Pas bende top. Direkt şöyle sağ tarafa attım. 90+1 oynanıyor şimdi. Son bir hata çıkıyorlar. Burada gol yemememiz lazım. Foden vurdurmadık. Maç bitti. 2-1 İngiltere'ye karşı kazanıyoruz. Şimdiki maçımızda rakibimiz RCL Lens olacak. Hemen maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçtik. Şimdi güneşli bir havada maç yapacağız. Adamların stadına gelmişiz. Onların vuruşuyla maç başladı. Sağdan geliyorlar şimdi. El Aynaoui verdi pası. Arao döndü vurdu. Oğlum fena kurtarıyoruz lan kalede. Fransa'nın havası bize yaradı. Yine bir korner, yine pas oynadılar. Ferreira, top bizde. Verdi içeriye, vurdu. Son anda gördüm topu. Şöyle sağ tarafa yakın oynadık. İndirdi. Tamam bizde. Lima verdi şimdi Da Costa. Önü boş. Bir daha verdi, vurdu. Direkt yakaladık, böyle tavşan gibi zıpladım. Barcola sana geldi mi? Top gelmedi. Sol tarafa mükemmel pas. Açıldık. Onu da kurtardım. Yine kaleme koştum. Adam indirdi mi? Vurdu. Onu da kurtardım.
Bu adam
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
buradan oynuyor. Bitti, anladın benim.
Aynen.
Kalede bildiğin var ya, ateş ediyoruz ya. Matrix gibiyiz. Korneri direkt pasla oynadı. Verdi. Vurdu. Onu da aldım. Barcola neredesin aslanım? Seni gördüm. Aro vurdu uzaktan. Yakaladık yine. Sürekli aynı şutlar. Bob vurdu. Oğlum çok güzel vurdu. Tam köşeyi bıraktı. Kaleci çaresiz kaldı. Çok tehlikeli bir nokta. Free kick kazandılar. Vurmadı. Verdi pası. Vurdu. O köşeyi tahmin ettik. Yani bizim de bir kalecilik reflekslerimiz gelişti. Sol tarafa verdik. Barcola'ya gitti. Barcola kaleciyle karşı karşıya, golü de attı. Şu an 10 ratingle oynuyoruz. Da Costa bak sakın gol atma. Ratingi bozma. Onu da yakaladım. Bak sağ taraftaki adam el kaldırdı. Gördüm onu. Direkt pasımı verdim. Kim o? Bob. Xavi'ymiş. Ve maç bitiyor. 2-0 bu maçı da kazanıyoruz. Şu an var ya bomba ilerliyoruz. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz ve ilk maçımızda rakibimiz Newcastle United olmuş. Hemen maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçtik. Şimdi kendi stadımızdayız. Adamların vuruşuyla maç başladı. Şampiyonlar Ligi'nde de borumuzu öttürmeye devam edeceğiz. Siz rahatta kalın. İbrahim. Kim lan bu İbrahim? Alvarez direkt hata çıkıyor şimdi. Sol tarafa verdi. Lamine Yamal. Verdi içeriye, vurdu adam. Yedik golü. Pezevenk ya, bir dur lan, daha bir konuşmamızı bitirseydik. Sağdan tehlikeli geldi. Verdi pasını. Alvarez vurdu. Ters köşe direkt.
Top bizde. Girdi ceza sahasına. İçeri açtı ortasını. Kim var orada? Yamal. Bak mallık yapma Yamal. Alvarez vurdu. Top bende. Barcola aslanım bak bu Yamal'dan daha iyisin sen. Kendine güven birazcık. İlk yarı bitti, şimdi ikinci yarıda bunlara çakacağız. Paixao. Sol tarafa verdi Alvarez. Kurtardık. Geldi açtı ortasında. Kim vuruyor? Vurdu. Top bende. Inacio vurdu. Sağ taraf. Gördüm seni. Soldan geliyorlar şimdi Yamal'la. Top hala onda. Bizim Mendes dedi. Dur lan nereye gidiyorsun lan dedi. Gavi. Yine Yamal. Vuracak mı bakalım. Verdi pası. Direkt.
Thomas Partey direkt.
Lan adamın önünde kaldı. Oğlum ne yapıyorsunuz? Niye kalp krizimizi şey yapıyorsunuz, tetikliyorsunuz? Alvarez soldan geliyorlar. Verdi pasını Yamal'a. Geçti mi? Geçti. Vurdu. Sol köşeye bıraktı. Maç bitti. İlk Şampiyonlar Ligi maçımızda 2-0 kaybediyoruz. Videomuzun son maçında rakibimiz SDR dandik bir takım zaten. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçtik. Şimdi son kez kaleye geçtik. Eldivenlerimizi taktık. Adamların şutlarını kurtaracağız son kez. Beyer Barcola. Çok kolay bir gol. Alvarado verdi pasını. Siep vurdu. Kurtardık. Sol elimizle güzel bir kurtarışa imza attık. Açtı ortasını Nakamura. Kimde? Onlarda. Siep verdi pasını. Alvarado uzaktan vurdu. Birini kafaya çarptı. Yine onlarda. Nakamura içeri. Alvarado. Lan yine birine çarptı. Bak bir daha Alvarado'yu verirsen olmadı. Mendes aldı. Siep sağ tarafa verdi. Sağdan geliyorlar şimdi Nakamura. İçeri verdi. Beltran vurdu. Defansa çarptı. Oğlum Skriniar bizim kaleye mi atacaksın lan? Verdik pasımızı. Verdi sağ tarafa Beltran. Siep vurdu uzaktan. Çok güzel bir kurtarış yine. Soldan geldi. Barcola vurdu. Yine çok güzel bir gol. Barcola'dan geliyor bu sefer de. Beltran fena sinirlendi, koşuyordu. Siep top onda, sol tarafa verdi. Alvarado dışarı vurdu. Siep, Beltran şimdi vurdu. Yine kurtardık. Top onlarda mı? Onlarda. Alvarado. Ama Mendes pes etmedi, geldi aldı topu yine. Uy oğlum Barcola'ya bak lan, ne yapıyor? 3-0 yaptı. Hat-trick yaptı hem de. Uy Barcola 4-0 yaptı. Golü kaçırdık ama olsun. Busi açtı ortasını. Vurdu. Kurtardım. Ve maç bitiyor. Son maçımızda Stade de Reims'e 4-0 kazanıyoruz. Ligdeki son puan durumu da bu şekilde. Biz birinci sırada 13 puandayız. İkinci Stade Rennes'yiz 12. Gol yenme maç liderinde birinci sıradayız. 5 maçta 3 maç. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlerken umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer FC 25 serilerimizi kesinlikle sağ üstte karttan veya kanalımdan izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın ve bay bay.